Biz10 TV'den herkese merhaba. Bugün elektrikli scooterları konuşacağız. BinBin Scooter kurucu ortağı Kadir, sevgili Kadir konuğum bugün. Bildiğim veya bilmek istediğim her şeyi kendisine bugün soracağım. Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İlk önce birinci soru. Elektrikli scooterlar yasaklandı mı?
Elektrikli scooterlar yasaklanmadı ama bir yasaklandı algısı başlamıştı. O algı başladıktan sonra gerekli bakanlıklar tarafından o algı başlamadan önce gerekli hamleler yapılmaya başlamıştı. Bakanlıklar gerekli taslakları da oluşturmaya başlamıştı.
Hı.
Bütün scooter firmalarında şu an bir 6-7 firma olmamız gerekiyor. Bütün firmaları, bu işe girmeyi düşünenleri, sadece firmaları değil, üretmeyi düşünenleri, yani bir toplu bir grup oluşturarak bizi bir araya getirmişti. Bu bir araya getirmesinin sebebi de şuydu. Şu an bu iş nereye gidiyor, ne oluyor, ne yapıyoruz, ne yaptık, hatalar ne, yapmak istenilen ne, yurt dışı örnekleri nasıl, bu nasıl olmalı, bizim ülkemize nasıl adapte edebiliriz de. Bunun toplantısını yaptıktan sonra zaten gerekli bakanlıklar bunun taslağını oluşturdu, oluşturmaya çalıştı, oluşturuyor. Bütün firmalardan, kişilerden gerekli bilgileri aldı ve bazı kararlar verdi. O ara bir algı oluşturuldu, işte skuterlar yasaklanıyor, skuterlara trafik cezaları kesiliyor diye.
Evet.
Hatta kişisel skuterlara da cezalar kesilmeye başlamıştı bir süre. Ama bu bir algıydı. Aslında devlet bu kısımda çok yer almıyor. Yani hatta bu cezaların kesilmesini önlemek için kendileri hemen tedbirlerini aldı. Gerekli yerleri, bilgileri verdi. Çünkü kendileri taslak oluştururken cezanın kesilmesi biraz abes oluyordu. Şimdi nasıl önlemler alınacak, neler olacak? Örneğin skuterlarda bizim de yaşadığımız iki kişi bir skuteri kullanması. Aslında iki kişi kullansın mı? Keşke kullansa ama güvenlik konusunda yani bizim skuteri düşündüğümüzden değil, kişiyi düşündüğümüzden, kullanıcıyı düşündüğümüzden binmesi çok doğru olmuyor. Niye? Bu trafik kazası yapma ihtimalini yükseğe çıkarıyor. Örneğin devlet buna bir önlem koyuyor. Yani diyor ki iki kişi kullanacaksa buna ceza kesilebilir mi? Evet, kesilebilir kısmına gelecek iş.
Ya aslında scooterlar hayatımıza çok hızlı girdi.
Evet.
Yani bireysel kullanan arkadaşlarım da var benim, görüyorum. Arabasının bagajına atmış, yoğun trafikte alternatif bir araç olarak kullanıyor. Bir taraftan da bu kiralama modeli de İstanbul için aslında çok güzel oldu.
Evet.
Ama tabii beraberinde de sorunları getirdi. Bir yerde müdahale tam zamanda yapılmış gibi gözüküyor.
Doğru.
Kaza yapan oldu. İşte iki kere, yani iki kişinin bindiğini gördük. Yani bunun da bir kurallara tabi olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki şeyde Nihayetinde Türkiye'de scooter kullanımı kuralları nasıl olacak?
Ya şöyle olmalı. Örneğin araba kullanırken nasıl telefonla kullanmamanız gerekiyor? Bunun nedeni dikkatinizin dağılması.
Hı hı.
Dikkati dağılan her şey bir defa yasaklanmalı. Örneğin telefonla kullanılmamalı, alkollü kullanılmamalı, iki kişi kullanılmamalı. Yani oradaki rahatlığı bir soruna dönüştürmemek gerekiyor. Bunun için bütün önlemler alınacak. Plakalandırılacak. Plakalandırılması gerekiyor.
Ha, o kesin mi?
Olacak yani plakalandırması olacak.
Yani bildiğimiz araç plakası gibi değil de belki bir hepsinin bir IMEI numarası gibi bir.
Yani gibi bir şey. Mesela bu yurt dışında da başladığında böyle bir şey yoktu. Plaka yoktu. Bu seneye geldiğimizde plaka var. Çünkü nereden nereye gitmiş, nasıl gitmiş, bir kaza oldu mu, olmadı mı, bu hangi scooter sorularının cevabını vermek için bunları bir plakalandırmak gerekiyor.
Hı hı.
Şu an o kısımdayız yani plakalandırılacak.
Aslında tabii baktığınız zaman bir scooter fena değil. 20-30 kilometre hıza ulaşan bir araç. Bir arabaya çarpabilir, bir insana çarpabilir. Maddi veya manevi bir zarar verebilir.
Evet.
Bu tür handikapları var.
Evet.
Çok sıklıkla karşılaşıyor musunuz yoksa?
Çok sıklıkla karşılaşmıyoruz. Çok sıklıkla karşılaşmıyoruz ama şöyle o konuda da kilometresi bizimkilerin 25 kilometrede.
O güzel.
Şu an maksimum 25 kilometreye ulaştırıyoruz. Bunun fazlası gidebilir ama istemiyoruz. Çünkü kilometre hızı arttıkça risk oranı da artıyor. Hatta bizim beklentimiz bakanlıklardan işte bunun 25'in altında kalması gibi bir zorunluluk gelmesi lazım ki bütün firmalar herkes buna uysun.
Şöyle bir şey duydum. Yanlış olabilir. Karayollarında kullanılmayacak. Yani her yer karayolu aslında.
Karayolundan kasıt şöyle.
Bisiklet yolunda kullanılacak sadece. Bisiklet yolu da belirsiz. Ya bizim Anadolu yakasında bir Bostancı ile Kadıköy arasında bir bisiklet yolu var.
Hı.
Avrupa yakasında da keza var. Yani oralarda kullanılacaksa bu sefer bayağı bir kısıtlanmış oluyor.
Kısıtlamadan ziyade şöyle olacak. Bisikletler nasıl kullanımı şöyle bisikletlerin. Bisiklet yolu var ise bisiklet yolundan, yok ise yolun sağ tarafında seyir etmesi gerekiyor. Şimdi scooter'da bunun aynısı olacak. Eğer bulunduğunuz alanda bisiklet yolu varsa bisiklet yolundan gideceğiz.
Hı hı.
Ama eğer yoksa trafiğin sağ tarafında gidebileceğiz.
Yani çok doğru bir haber değil aslında.
Evet.
Yani
Sadece bisiklet yolundan kullanılacak doğru bir haber değil.
ya
Zaten ne kadar yerde kullanılabilir? Keşke her yer bisiklet yolu olsa da her yerde kullanılsa. Ama şu anın koşullarında bisiklet yolundan gideceğiz. Eğer yoksa da trafiğin sağından gideceğiz.
sen gözlemlemişsindir. Avrupa'da da Sohbetini yapmıştık. Nasıl kurallar var? Yani Almanya nasıl kullanıyor bunu? Veya işte Fransa nasıl kullanıyor?
Şu an bizde olacağın neredeyse birebir diyebiliriz. Yani onlar da yolun sağ tarafında, onların da plakası var. Kask takmasını öneriyoruz. Şimdi bu 25 kilometrenin altında olduğu için çok zorunlu olmuyor. Ama biz öneriyoruz. Hatta ileriki projelerimizde scooterların üzerine bir kask box'ı, yani kutusu koyacağız. Oradan kullanıcılara kask alma imkanı da vereceğiz. Projelerimiz arasında bu var. Bunu yaparken şu an kendi scooter'ımızı da yapmaya çalışıyoruz aslında. Son anlarına geldik. Ar-Ge'si vesaire bitti. Şimdi seri üretime geçeceğiz. Kendi scooter'ımızı yaparken, yerli scooter'ımızı, bunun içinde bir kask bölümü de olacak. Ama bu süre zarfında en büyük önerilerden bir tanesi yani herkesin kendi kaskını bulundurması. Hem pandemiden ötürü çok kullanılmak istemiyor, bu biraz daha kişisel bir şey. Onun için herkes kendi kaskını bulundurması gayet önemli bir duruma geliyor.
Ben şimdi BinBin kiraladım.
Evet.
Binmeye başladım. Sizin yazılımsal olarak müdahale edebiliyor musunuz? Hızıma vesairesine.
Biz buna başta ettik. Şu an ettik yani. Şu an sizin kullanacağınız binbinlerde müdahale edilmiş hali.
Hı hı.
Yoksa çok daha hızlı gider. Ama bunu bir standarta oturtmak gerektiğini düşündüğümüz için bunu 25'te tutuyoruz. İlerleyen günlerde de böyle olacağını düşünüyoruz.
Ben özgüveni yüksek birisiyim. Ben TEM'e çıkacağım dedim. Mesela bunu saptayabiliyor musunuz?
Hesaplıyoruz. Size anlık olarak GPS'ten takip edebiliyoruz. Zaten bir size konum belirliyoruz. Örneğin Üsküdar bölgesi.
Hı hı.
Üsküdar'ın en altından en üstüne. Siz o konumu ihlal ettiğinizde bize uyarı geliyor. Biz de bu uyarıdan hemen skuteri kendini otomatik olarak durdurabiliyor. Biz kullanıcıya ulaşabiliyoruz. Kullanıcıya gerekli bildirimler gidiyor ve ya geri gelmesini rica ediyoruz veya çıkmamasını rica ediyoruz. Çıkıp girip çıkıp yapıyorsa.
Yani rica ederim öte durdurabiliyor musunuz?
Kendimiz durdurabiliyoruz, evet. Yani durduruyoruz. Aynı zamanda kişiyi, kullanıcıyı da uyarıyoruz.
Aslında trafik kurallarına baktığımız zaman araba, motor vesaireye göre kontrolü sağlanabilir bir taşıt scooterlar.
Kesinlikle. Çok daha güvenli bir taşıt hatta.
Yani çünkü neticede kurala uyandan ziyade uymayanlar tarafında sizin tarafınızdan operasyon tamamen kontrol altına alınabiliyor.
Kesinlikle.
O çok iyiymiş. Peki yani biz tabii İstanbul'da görüyoruz. Diğer şehirler kullanımı nasıl elektrikli scooterlarda?
Ankara şu an çok güzel. Ankara memnun. Bisiklet yolu olan şehirler memnun. Şu an 10'u aşkın ilde scooter kullanımı var. Biz şu an sadece İstanbul'dayız. Bizim de önceliklerimizden birisi İstanbul biraz daha bittiğinde İzmir. Neden İzmir? Hava koşulu hep güzel. Samsun. Neden Samsun? Bisiklet yolu çok iyi. Konya bisiklet yolu çok uzun. Ankara nüfus, ihtiyaç. Çünkü scooter'da biz şunu gözlemledik.
Hı hı.
Bizim %50'ye yakın kullanıcımız ihtiyaç için kullanıyor. Bu ne demek?
Otobüsten metroya, metrodan otobüse o aradaki yolculuklarını veya metrodan evine, evinden metroya ulaşım aracına gidecek yolculuklarda yürümekten ziyade, orada bir zaman kaybetmekten ziyade hemen scooter kullanıyorlar. Ve ücretlerin de çok büyük etkisi var. Çünkü scooter diğer kullanım araçlarına göre, taksilere göre çok daha uygun oluyor. Yani 2 kilometrelik bir mesafede çok büyük ciddi bir fiyat şeyi var. Karı var.
Hiç analiz edebildiniz mi bilmiyorum. Ben hiç scooter kullanmadım.
Hı hı.
İlk fırsatta da kullanmayı düşünüyorum. Mesela bir yaş parametresi vesaire ölçebiliyor musunuz?
Tabii bizimki şu an 18-65 yaş arası. Bütün yaş aralıklarında da yoğunluk gayet yüksek. Yani ben 50 yaşında birisi kullanıyor mu derseniz evet kullanıyor, zevkle de kullanıyor. 18 yaşında da mı kullanıyor? Kullanıyor. Bizim ama şeyimiz var. Yani 18 yaş altında kullandırtmıyoruz. Bunu istemiyoruz. Çünkü gerekli şeylerden mesul olacağı için yani bir 18 yaşından yüksek olmasını talep ediyoruz.
Evet. Gerçi görüyorum ben sokaklarda 7'den 77'ye herkes kullanıyor. Bir yaş aralığı yok gibi.
Yani
Yani sadece gençler kullanıyor diyemeyiz biz buna.
diyemeyiz. Evet. Doğru.
Şeyde genel olarak baktığımız zaman tamam, bir sokaklarda görüyoruz biz. Kuzu gibi yatıyor scooterlar.
Evet.
Geri planda tabii bir operasyonu vardır bunun.
Çok büyük bir operasyon var tabii.
Tamam, biz alıp kiralıyoruz da bunun sonrası nasıl? Perde arkası nasıl?
Şimdi o direklerde gördüğümüz binbinlerin perde arkası şöyle. Biz belli lokasyonlarda bu binbinleri şarj ediyoruz. Bunları şarj ettikten sonra sıcaklık haritasına göre, yani talep edilen bölgelere göre bunları dağıtıyoruz.
Hı.
Bunların tabii şarjları 40 ile 60 kilometre arasında <clears throat> şarjları var. Bu şarj bittikten sonra bizim aynı operasyon ekibimiz bu skuterları toplayıp depoya getirip şarja bırakıp şarjdan yenilerini alıp yenilerini dağıtıyor. Yani çok yoğun bir işlem var onun arkasında. İşte operasyonu, çağrı merkezi, yazılımı, o yani direkteki bir scooter değil aslında.
24 saat neredeyse.
Yani neredeyse değil, 24 saat. Evet, yani 24 saat biz aktif çalışıyoruz.
Yani çünkü onun hemen kiralamaya uygun olması lazım. Sizin şarjlarını yapmanız lazım.
Tabii yani biz çağrı merkezinden şöyle bir destek veriyoruz. Normalde ulaşılması imkansız olan çağrı merkezlerinde BinBin'de ilk aramanızda neredeyse ulaşabileceğiniz seviyede. Nedeni de şu, yeni bir proje olduğu için, yeni bir girişim olduğu için, Türkiye buna yeni alıştığı için herkesin kullanmasını istiyoruz. Bize şöyle sorular da gelebiliyor işte nasıl açabilirim, nasıl yüklenecek, işte sistemden numaraya ulaşınca nasıl yapabilirim? Bu soruların hepsine cevap vermek istiyoruz. Neden? O kullanıcıyı bir adım attırmamız gerekiyor, öğrenmesi gerekiyor.
Ki devam etsin, sevsin, güzel mi değil mi kendi karar versin.
Şimdi Kadir, biz görüyoruz ya elektrik direklerinde bağlı. Şimdi bir arkadaşım dedi ki ya bunlar kendi kendini nasıl şarj ediyor? O zaman <laughs> tamamen arka planda dönen operasyonla oluyor bu.
Hı hı. Kesinlikle arka planda bir operasyon var. Yani bu scooterların da aslında iki çeşidi var. Bir tanesi alıyoruz, şarja götürüyoruz. İkincisi bizim şu an yerli yaptığımız scooter'da şöyle sadece batarya değiştireceğiz. Yani <clears throat> minibüslerle scooter taşınıp scooter getirileceğine motosikletlerle batarya taşıyıp sadece bataryaları değiştireceğimiz hale geleceğiz. Hatta yurt dışında şöyle örnekleri de var onun. Diğer firmalar diyor ki scooter sokakta, sen bunu al, evine götür, şarj et. Sana da belli bir işte 2 dolar, 1 dolar, 3 dolar, 5 dolar. Bunun ücretini sana ödeyeyim. Tabii ki de bu bizde de gelecek. Yani bizim sistemimizde de bu aktif olacak. Biz ne diyeceğiz? Bu da bir gelir yeri olacak aslında sistemin içinde. Örneğin günde 10 tane, bir kişiye 10 tane şarj etme imkanı sunacağız. Yani bir kişi 10 scooter'a kadar şarj edebilecek. Onları belli alma saatleri, bırakma saatleri olacak. Şarjı örneğin %10'un aşağısında düştüğünde onu alabilecek. %100 iken bırakabilecek. Bunun ücretinde de biz onlara bir ödeme yapacağız.
Kaç saat gidiyor şarjı?
Bunun şarjı yol koşulu, kilo vesaire birçok etkileyen etken var. Ama kilometresi 40 ila 60, şeyi de saat olarak da 4 ila 6 saat arası şarjları devam ediyor.
Ha, o yüzden demek ki 24 saat neredeyse demek değil, gerçekten 24 saat bir operasyon var.
Tabii tabii. Yani full tam randımanlı bir kullanımda 4 ila 6 saat sadece dayanıyor. Ondan sonra hemen onu geri alıp şarja bırakıp yenilerine götürmek gerekiyor.
Türkiye'de biz kendi skuterlarımızı kendimiz mi üreteceğiz artık?
İnşallah. İnşallah. Yani hedef bizim ilk kurulduğumuzdan günden beri hedefimiz bu. Bizim hedefimiz şu. Biz ilk kurulduğumuz günde üniversitelerde başlamıştık. Yıldız Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi. Bu üniversitelerde başladığımızda bizim amacımız şuydu. Biz tamam öğrencilerle bir araya geldik. Onlara bir şey yapıyoruz. İmkan sağlıyoruz. Yani o yoğunlukta vesaire kolay ulaşım, eğlence, işte adına ne derseniz bu imkanı sağlamaya çalışıyoruz.
Hı.
Şimdi biz bu imkanı sağlarken bir ücret karşılığında sağlıyoruz. Biz bu ücreti alıp yurt dışına yeni skuterlar almak için göndermek istemiyoruz aslında. Yani eğer buradan kazandığımızı burada harmanlayıp, burada çalıştırıp, burada devam ettirmek istiyoruz. Onun için yani BinBin'in neden hala en yüksek noktaya ulaşmadı dersek, kendi skuterımızı %100 emin olduğumuz kendi skuterımızı yaptığımızda en yüksek noktaya çıkacağız.
Hedefiniz ne? Yani kısa vadede
Yani kısa vadelik, yani 2-3 yıllık planımızda 30 bin scooter var. 30 bin yerli scooter var. İnşallah daha fazlası da olacak. Tabii ki de bu yeni gelecek bu dediğimiz regülasyonlarda ne olacak, ne bitecek onları da gördüğümüzde Türkiye ne kadar istiyor, doyum noktası ne, bunları gördüğümüzde daha net rakamlar da ortaya çıkacak.
senin beklentin ne? Net olarak bu Kurallar devlet tarafından bu yıl netleşmiş olacak mı?
Hı hı. Yani çok bu yıl bitmeden netleşmiş olacağına inanıyoruz tabii ki de.
Sizi de tabii aslında burada sorumluluklarınız vesaire kısmında sizi de rahatlatmış olacak.
Kesinlikle.
Hem kullanıcıları hem de bunları neticede kiralayan firmalar olarak siz de kuralların konulması netleşmiş olacak aslında.
Kesinlikle yani. Şu an scooter diye bir tabir yok Türkiye'de. Yani bu bir bisiklet aslında. Aslında bu regülasyon olduktan sonra scooter diye bir tabir oluşacak. Ve biz de heyecanla onu bekliyoruz aslında.
Şeyi takip ediyor musun? Bireysel olarak satın alanları da görüyorum ben.
Çok yüksek. Şöyle Türkiye'de çok, Londra'da şöyleydi. Ben Londra'da okudum. Benim okuduğum senelerde aynı zamanda biz bu startup'a girişime başlamıştık. Yurt dışında da görüyordum, Londra'da da görüyordum. Ama Londra'da bisiklet kullanımı çok yüksek. Scooter kullanımı devlet nezdinde izin verilmiyordu. Yani nasıl izin verilmiyordu? Paylaşımlı scooter firmalarının İngiltere'ye girmesine izin verilmiyordu.
Hı.
Yani Avrupa'da vardı, Amerika'da vardı, İngiltere'de yoktu. Ama şunu görüyordum, kişisel olarak herkes, bu bisiklet kullanan neredeyse herkes scooter'a dönmüştü. Yani onu görebiliyorduk. Geçtiğimiz aylarda İngiltere'de şöyle bir açıklama yaptı. Pandemiden sonra biz scooter kullanımının pandemiyi azalttığını, riskleri azalttığına inanıyoruz, inanmaya başladık. Bunun için bir yıl firmalara izin veriyoruz. Buyurun gelin başlayın dedik ve firmalar başlamaya başladı. Bunun nedeni de daha demin dediğim gibi pandemiyi azaltıyor. Yani sosyal bir izolasyon yapıyor. Yani teması azaltıyor. Şu an bugünlerde kime sorsak böyle 2 metre kimseyle yakın olmak istemiyor. Ve scooter'da tek başına olduğu için yani en virüssüz yer aslında ulaşım aracı olarak scooter'dan başka bir şey yok.
Evet, doğru. Şeyde peki baktığım zaman demek ki dünya pazarında bir yeri var. Şimdi elektrikli araçlar vesaire çok <clears throat> gündemde ya. Olaya doğru gidiyor mesela.
Evet.
Yine Çin mi bunun şeyi üreticisi baktığın zaman dünya pazarında lider.
Evet yani dünya için baktığımızda Çin'de belli başlı markalar zaten bir elin parmağını geçmez ana markalar.
Hı.
Bunların bazılarını Avrupalı, Amerikalı firmalar satın aldı ama üretimi bunun Çin'den oluyor.
Aslında burada bir fırsat da var. Biz Türkiye olarak kendi skuterımızı da üretirsek
Kesinlikle.
dünya tabii yani İngiltere'de kullanılabilir. Amerika'da da kullanılabilir. Öyle bir pazar da var aslında.
Çok büyük bir pazar var. Avrupa, Arap Emirlikleri, İngiltere, yani bu yakın ülkeler. Şimdi Çin'den mi almak istersiniz, Türkiye'den mi almak istersiniz dediğinizde kesinlikle Türkiye'yi seçecek.
Başka böyle ikinci bir ülke var mı?
Yok. Ya üretimde yok. Tek.
İşte yine Çin mi?
Tek.
Ama yani enteresan aslında gerçekten, hani biz bu işin kiralama tarafını konuşuyoruz ama üretim tarafında da acayip bir fırsat var ya.
Çok önemli. Tabii ki de. Yani şu elektrikli otomobilimizi yaptığımız günlerde aslında scooter nedir ki diyebileceğimiz günlerde <clears throat> bunu yapmamız gerekiyor.
İnşallah o noktaya geliriz.
İnşallah.
Çok değerli bilgiler verdin. Sevgili Kadir, çok sağ ol geldiğin için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Scooter'ın ve Binbin'in gelişimlerini yakından izleyelim. Bir de sahada aslında bir program yapalım.
Bir sonraki programımızı sahada yapalım o zaman.
Yani perde arkasını özellikle gösterelim ki bence kullananlar da o şeyi hazzı alsınlar.
Çok güzel olur.
Çünkü bayağı bir ekip vardır arkada çalışan baktığınız zaman.
İşte daha demin dediğim gibi yazılımı, çağrı merkezi, operasyonu, kurumsalı vesaire dediğimizde gerçekten bize hatta birkaç programlık bir şey çıkaracaktır.
Ben çok merak ediyorum. Buradan da sözünü vermiş olalım izleyicilere. O geri operasyonu görüntülemek üzere ikinci bir program yapalım beraberce.
<laughs> Tamamdır.
Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Efendim, scooterları konuştuk. Gelecek zamanda da sıkça tekrar Türkiye'nin her yerinde görüyor olacağız. Biz de gelişmeleri size aktarıyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.